Şş, bak buraya. Al Hafız şu parayı. Git bakkaldan yiyinti kayıntı bir şeyler al. Midem götüme yapıştı anasını satayım. Elim ayağım titremeye başladı.
Niye ben alıyorum oğlum? Babanın uşağı mı var senin burada?
Tırt arabayı çalan bakkala gider. Hadi oğlum. Şunun üstünü örtmeyi unutma.
Ah!
Ay iyi misiniz?
Ah! Ya çok özür dilerim ben. Görmedim ben sizi ya.
Bir tane adam geçti mi buradan, böyle çanta vardı elinde. Her şeyim gitti ya.
Görmedim. Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim, kusura bakmayın, siz iyi misiniz?
İyiyim ben. Ya benim tikim var. Yoksa sizi bir yere davet etmiyorum yani.
Ya yok, önemli değil, ben alışkınım zaten. Benim çok hastam var böyle. Ben psikofizik merkezinde çalışıyorum. İsterseniz numaramı vereyim, görüşelim.
Sadık dayı, Sezai bulunmuş.
İyi. Getirin de sevelim biraz.
Sevmişler zaten. Ölmüş.
Sevmekten kimse ölmez oğlum. Bizim Sezai sevgiden anlamıyordu. Biz de arkasından bir Yasin okuyalım. Siz de asayişi araştırın hiç o değilmiş gibi. Hadi.
Peki dayı.
Ah geldi hayvan. Ha, yemekler nerede?
Kapasanız oğlum şunu.
Birader ben aşık oldum ya.
Anlamadım.
Abicim az önce kızın teki bana sokağın ortasında telefon numarasını verdi.
Hadi ya.
Vallahi.
Vallahi. <laughs> Çok iyi ya. Aferin lan. Biz burada açlıktan geberiyoruz. Baba orada hastalıktan geberiyor. Bana diyorsun ki kız diyorsun. Karı diyorsun. Telefon diyorsun. Göt diyorsun. Aferin lan. Aferin Abdülbaki. Aferin be.
Göt falan demiyorum canım.
Kardeşim hakikaten aferin. Ben şahsen takdir ediyorum.
Ya kız psikofizik merkezinde çalışıyormuş birader. Ya benim her derdime deva ya. Ya ben çok sevdim aniden ya.
Lan sen orada neyin hesabını kitabını yapıyorsun lan? Bu malı satmayı mı düşünüyorsun lan? Bırak satmayı, bu malı evde bulundurmak bile sakat lan.
Ya kardeşim hemen karar vermeyelim ya. Derin bir mevzu bu.
Ne bok yiyorsanız yiyin, ne bok yapıyorsanız yiyin. Beni karıştırmayın, benden uzak durun. Elim ayağım iyice oynamaya başladı, ben yatarım. Yatarım ben.
Tamam, yatalım. Sabaha karar veririz. Hadi bakalım. Herkes yatağına.
Beni 2 dakika idare etsene. Efendim?
Ha, merhaba, Narin Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Merhaba, ben dün gece yolda karşılaştığınız tikli çocuk. Rahatsız etmedim değil mi?
Olur mu canım benim, ne rahatsızlığı ya. İşte ben hastalarımla ilgileniyorum. Evet biraz yoğun. Tabii ki buluşacağız yarın. Tabii tabii. Ben o zaman adresi vereyim. Gül Sokak 22 numara Levent.
Abiler, hayatımda ilk defa bir kız arkadaşım olabilir.
Vallahi mı lan?
Allah çarpsın.
Aferin lan. Yapma ama şunu işte ya. Yapma, çok itici oluyorsun lan. Yapma bunu. Vazgeç şu oyundan, nedir ya? Sen böyle ürküyorsun, kızı da ürkütüyorsun. Harbi ol, dürüst ol da şunu yapma ya.
Oğlum masanın üstünde servet yatıyor lan. Hayatımızın kurtuluşu yatıyor lan. Yaptığınız muhabbete bak.